Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada ucube görmek. Rüyada ucube görmek, rüyayı gören kişinin iş yaşamında elde edeceği başarılara delalet edip, rüya sahibinin yaratıcı zekası ile büyük kazançlar elde etmeye de yorumlanıyor. Hislerine güvenerek yaşadığı sorunların çözümüne ulaşacağına delalet eder. Başarısızlık ile sonuçlanan işinde ya da başvurusunda tekrar başvuracağına veya yapacağına, bu sefer ise başarıyı yakalayacağına, hayal kurduğu hayatta ya da isteklerine yakın zamanda kavuşacağına yorumlanır. Rüyada tepegöz görmek. Rüyada tepegöz görmek, rüyayı gören kişinin hayatının ve hayatının içinde olan sunulanlara değer vermesi ve şükretmesi gerektiğine delalet eder. Rüyayı gören kişinin yaşamı içinde olanlara değer vermesiyle birlikte artık daha mutlu olacağına ve hayatta başka bir göz ile bakacağına yorumlanır. Rüyada hilkat garibesi görmek. Rüyada hilkat garibesi görmek, rüyayı gören kişinin yakın zamanda kötü bir haber alacağına delalet eder. Rüya sahibinin alacağı haber ile oldukça sarsılacağına, adeta hayatının alt üst olacağına ve son derece mutsuz ve üzgün zamanların onu beklediğine yorumlanıyor. Rüya sahibinin günde güne daha çok sıkıntı yaşayacağına ve üzüntü ve sıkıntı sebebiyle işlerini aksatacağına ve kazancının da düşeceğine yorumlanır. Aynı zamanda bazı ilimlere göre ise rüyayı gören kimsenin yakın zaman içinde kendini büyük bir belanın içinde bulacağına, bu bela sebebiyle oldukça zor zamanlar geçip, sarsıcı bazı olayları da beraberinde yaşayacağına yorumlanır.